Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Alize Puffy iple yaptığım bu battaniyeyi e, kaç ilmekle başladım, nasıl sıralarımı tamamladım bunları göstermeye çalıştım. Daha öncesinde sayfamda bu battaniyenin yapılışını da paylaşmıştım. Ben bunu kızım doğmadan önce yaptım. Kızım yaz kış, abartmıyorum, yaz kış hep bu battaniyeyle yatıyor. Yazın tabii ki üstünü örtmüyor ama bu battaniyesi olmadan yatağa girmek istemiyor. Hatta biz bazen işte onu sinir etmek için üstümüzü örtüyoruz. Geliyor üstümüzden çekiyor falan. Yani kızım bu battaniyeyi çok sevdiği için şu anda da biraz ona küçük gelmeye başladı. Böyle göğsünü örttüğümüzde ayakları dışarıda kalıyor. Bunu ben beş tane yumakla yaptım. Ee, bu beyaz ip, beyaz battaniyemi de on tane yumakla yaptım. Bunu elli ilmekle başladım. Bunu yüz ilmekle başladım. O şekilde hesap edebilirsiniz. Kızıma şimdi bu küçük geldiği için, bu battaniyeyi de çok sevdiği için ben bu beyazı yapmaya karar verdim. Hem böyle dedim yatağın üstüne örterim. O yüzden büyük başladım. Hem de e, geceleri üstüne örter diye düşündüm. Bunu ben yüz ilmekle başladım. on tane yumağım ne kadar gidecekse o kadar yaptım. Siz normal bir bebek battaniyesi yapacaksanız, yani bunun ölçülerinde yapacaksınız. Şu an bunun ölçüsünü bilmiyorum. Onun videosuna da bakabilirsiniz sayfamda. Bu normal bebek battaniyesi boyutunda yapacaksanız elli ilmekle başlayıp beş yumağı bitirebilirsiniz. Ama normal bebek battaniyesinden bir tık daha büyük yapayım, birazcık daha şey olsun derseniz seksen ilmekle başlayıp on tane yumak yapabilirsiniz. Ben yüz ilmekle başladım çünkü hem yatağın üstüne sermek istedim, hem de böyle geceleri üstünü örtsün istedim. O yüzden yüz ilmekle başladım. Ee, Alize Puffy marka zaten. Bunu söylemiştim. Başka anlatmak istediğim bir şey var mı? Ee, şu an aklıma bir şey gelmiyor. Bu şekilde. Ee, umarım yararlı bir video olur. Nasıl yapıldığını dilerseniz geçelim. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Evet, ipimin markası Alize Puffy. Renk kodum da elli beş numara, beyaz renk olarak geçiyor. Ben zaten tuhafiyeden aldım. Şimdi ipimi şu şekilde bir açıyorum.
Şu baştan itibaren seksen tane ilmek sayacağım. Bunlar bizim ilmeklerimiz. Buradan itibaren seksen tane ilmek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Evet, burası benim sekseninci ilmeğim. Şimdi benim diğer battaniye videomu izlediyseniz onu kızım doğmadan önce elli ilmekle başlamıştım. Şimdi kızım doğalı iki sene oldu. O battaniye bize bir tık küçük geliyor. Ee, o yüzden ben şimdi bunu seksen ilmekle başlayacağım. Ne kadar olacağını, boyunun ne kadar uzayacağını bilmiyorum. Ee, on tane yumak aldım. Ne kadar uzarsa o kadar yapacağım. Bakacağım boyunun gidişatına göre, belki de çok fazla gelecek. Hepsini de kullanmayabilirim. Şimdi arkadaşlar sekseninci ilmeğim, yetmiş dokuzuncu ilmeğim. Burayı bu şekilde uzatıyorum. Burayı da üst tarafa alıyorum. sekseninci ilmeğimi yetmiş dokuzun üstüne çaprazlama şu şekilde koyuyorum. Sol taraftan başlayıp sağa doğru ilerlediğimde sol taraftaki ilmeğim üstte olacak bu şekilde. Bu şekilde. Sağ taraftan başladığımızda da sağ ilmek sol ilmeğin üstünde olacak. Şimdi sol taraftan başlıyoruz. sekseninci ilmeği yetmiş dokuzun üstüne çapraza koyuyorum. Şu sıradan gelen ilmeği arkadakinin içinden, yani şu şekilde bir rakamla söylemek gerekirse seksen birinci ilmeği yetmiş dokuzun içinden, seksen ikiyi de seksenin üstünden geçiriyorum.
Bu şekilde soldakini sağın üstüne koyuyorum ve sıradan gelen ilmekleri içerisinden geçiriyorum. Şöyle masaya koyarak yaparsam daha net olur gibime geliyor. Bu şekilde sıradan gelenleri de böyle içinden geçiriyorum. Çok basit, çok çabuk ilerleyen bir şey. Ee, bana diğer videom o kadar çok e, güzel yorumlar aldı ki bazen de işte sorular geldi, gelmiş bana. Ben onları görmedim. İşte şu kadar ilmekle başlarsam kaç tane gider falan diye. Ben de bilmiyorum. Ben de şu an deneyerek yapıyorum. Çünkü ben o battaniyeyi ilk defa video çekerek yapmıştım. Daha önceden de birçok videolar izlemiştim. Video çekerek yaptım. Elimden geldiği kadar da e, e, işte bazı videolarda izlediğimdeki detayları kaçırıyorlar. İşte böyle üstün körü anlatıyorlar. Hiç yapmayan bir insan için gerçekten deneme yanılma söke söke yapıyorsun. E, o yüzden ben her detayını anlatmaya çalışmıştım o videomda. Hani belki bu videomda anlamazsanız falan e, o videomu da tekrardan bir izleyip büyük bir battaniye yapacaksanız tekrardan bu videoya dönebilirsiniz. E, o şekilde o videomda da soruyorlardı kaç tane ilmekle başlasak, şu yüz ilmekle başlasak falan diye. Ben işte e, diğerinde kızıma beş yumak almışım. Ölçüsünü şu anda o videoda söylemiştim, ölçüsünü hatırlamıyorum ama küçük bebek battaniyesi boyutunda. Bunu daha büyük, hem böyle yatağına falan da sererim, e, güzel gözükür gibi düşündüm. O şekilde bakalım boyutu nasıl olacak, ne kadar olacak ben de merak ediyorum. Yaparken de sizlere tekrardan bir büyük battaniye nasıl yapılır onun videosunu da çekip paylaşmak istedim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi benim ipim beyaz olduğu için çok fazla model de belli olmuyor. Farklı renk kullanacaksanız model daha çok belli olur. Şimdi üst sıraya çıkıyorum. Soldan gelmiştim. Şimdi sağdan sola doğru gideceğim. Ee, bazıları yorumlarda işte benim sıra sonunda üç tane kaldı, ee, işte nasıl yapacağım, motifim yanlış ilerliyor falan gibi yorumlar yazıyor. Şu baştaki ilmek Yani sağ taraftan başladığımızda hep baştaki ilmeği boş bırakacağız. Bir sonrakinden devam edeceğiz. Sol sıranın sonundan buraya geldiğimizde de bunu bir üst sıranın sonunda öreceğiz. Buna dikkat ederseniz ne modeliniz yanlış gider, işte ne sıra sonunda fazlalık eksiklik olur ki zaten burada bir tane bıraktığımız için bu sıranın sonunda üç tane fazladan ilmeğimiz olacak. Fazladan derken yani üç tane ilmek olacak. İkisini yine beraber örüp bir tanesini de tek başına öreceğiz. Ben bunların hepsini e, videolarımda detaylıca anlatmıştım bir önceki o battaniye yapımı videomda. O yüzden bunlara da değinmek istiyorum. Şimdi bu, bu şekilde sorular olursa diye. Şimdi sağdan başladığım için sağdaki ilk ilmeğimi boşa bırakıyorum. Diğer iki ilmeği sağdakini soldakinin üstüne çaprazlama koyuyorum. Bu şekilde ve ipimden yine ilk gelen ipimi alttakinin içinden, diğer ipi üsttekinin içinden geçiriyorum. Bir de iplerimizin işte şeylerine dikkat edelim. Mesela şöyle dönmüş olmasın, düzgün bir şekilde olsun delikler. Bu şekilde modelimiz çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben şimdi sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonundaki üç taneyi de göstereceğim. Evet, sıra sonunda üç tane ilmeğim kaldı. Yine ikisini aynı şekilde örüyorum. Son kalan bir taneyi de sırada gelen bir tane ilmeği bunun içerisinden geçiriyorum. Şimdi üçüncü sıramıza çıkıyoruz. Üçüncü sıramızda yine soldan başladığımız için aynı işlemle soldakini sağdakinin üstüne koyuyorum ve bu şekilde ilmeklerimin içinden geçiriyorum.
Şimdi ilk başlarda biraz e, zorlanabilirsiniz ilk birkaç sıralarda. Sonra yapımı daha kolay oluyor gerçekten. Daha küçük bir model olduğu için böyle elinizin altında sanki olmuyormuş gibi gelebilir ama sıralar ilerledikçe motif de meydana çıkıyor. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Sıra sonunda bir tane ilmeğim kaldı ve e, şu alt sırada bıraktığımız boştaki ilmeğimiz var. Şimdi bunu da bu şekilde yapıyorum. Yani bu üst sıradaki ile alttakini sanki yan yanaymış gibi yapıyorum. Bunlara dikkat ederseniz modelleriniz e, gayet muntazam bir şekilde olacaktır. Evet. Şimdi ben bundan sonrasını e, öreceğim. İstediğim boyuta gelene kadar da devam edeceğim. E, yine bu şekilde bu sıranın başında sağ taraftan başladığımız için ilk baştakini bırakıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Her zaman sağdan başladığımızda ne demiştik? İlk baştakini bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Sıra sonunda üç tane kalıyor. İkisini yapıyorum. Bu şekilde ikisini yapıyorum. Sondakini e, tek başına örüyorum. Bu şekilde modelimizi istediğimiz boyuta gelene kadar öreceğim. Bir de ip bittiği zaman ne yapacağız? Diyelim ki bu bizim bir sonraki ipimizin başlangıcı. Bir tanesini bırakalım, zaten ilmek halinde. Diğerini geçirmeye devam edeceğiz. Hiç e, ipimiz bitmemiş gibi. Bir tanesini bırakalım ama ne olur ne olmaz diye. Diğerinden yine e, ekleyerek bu tarafa devam edelim. Yani ilk baştakini e, şöyle kesip şuradan diğeriyle bağlayabilirsiniz. Daha sağlıklı olur. Sonrasında devam edebilirsiniz. Bu şekilde ben şimdi yine ilk baştakini bırakıyorum. Sonrakini sağdakini solun üstüne doğru atıp sıradan gelen ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde istediğim boyuta gelene kadar örmeye devam edeceğim. Evet, ben on tane yumağımı bitirdim. Şimdi Son sırayı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Sıram diğer tarafta bitti. Şu tarafta bitti sıram. Ben bu taraftan başlayacağım. Şimdi ilk başta şu e, ilk baştakinin içinden ikincisini geçiriyorum. İkincisinin içinden üçüncüsünü geçiriyorum. Bu şekilde birbirlerinin içinden geçirerek sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi en son bitirme işlemini göstermek istiyorum. Şu şekilde bir taneyi bırakıyorum. Bunun ortasındaki ipten kesiyorum. Bu ipi bu en son kalanın içinden geçiriyorum ve bunu arkada tığ yardımıyla gizliyorum. Bu şekilde arkada diğer bağladıklarımı da yine tığ yardımıyla böyle aralara sokuşturuyorum. Evet, bu şekilde battaniyemizi de tamamladık. Gerçekten benim çok içime sindi, biraz uğraştırdı ama değdi. Ee, hem yatak örtüsü olarak hem de bu şekilde kızım gece üstüne de örtebilir. Bu şekilde gerçekten çok beğendim. Ee, umarım size de yararlı bir video olur. Açıklamaları ben yine ölçüsünü vesaire yazarım. Ee, siz de anlamadığınız bir yer olursa bunu bana yorum olarak yazın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.